Arkadaşlar merhaba. Bir önceki bölümümüzde artık kurulumlarımızı tamamlamıştık. Şimdi artık Jupyter Notebook üzerinde kod yazmaya hazırız. Ama kod yazmaya başlamadan önce sizlere bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Bu tavsiyelerden sonra ilk kodumuzu bir sonraki bölümde yazıyor olacağız. Tavsiyeler bölümüne geçelim. Programlama ile alakalı çok sevdiğim sözlerden bir tanesi var. Şimdi onu buraya bir yazayım. Buraya bir şey yazabilmek için, yani az önce bir başlık atmıştık. Bir yazıp bu satırı çevirmiştik. Şimdi mesela ben bu komut satırını, bunların hepsi komut satırı. Biz buralara kodlar yazacağız. Bu komut satırını ben yazı satırına çevirmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? M kısa yolunu kullanabilirim. M'ye bastığımda bakın bu satır yazıya dönüştü. Buraya mesela bir tane yazı yazalım. Benim dediğim gibi beğendiğim sözlerden bir tanesi, bir dili öğrenmek istiyorsanız bunu kullanmanız lazım. Yeni bir dili öğreniyorsanız bunu en iyi öğrenebileceğiniz yöntem aslında kullanarak öğrenme. Yani normal İngilizce, Arapça gibi diller öğrenir gibi programlama dilinde de bu şekilde ilerleyeceğiz. Yani bir programlama dili öğrenirken de en iyi öğrenme yöntemi sizin bunu kullanıyor olmanız. Sürekli kullandıkça çok daha iyi öğreneceksiniz. Araştırma yaptıkça çok daha iyi öğreneceksiniz. Herhangi bir dil, İngilizce veya Arapça gibi dilleri öğrenirken de aslında kimse sözlük okuyarak dili öğrenmiyor. Yani sözlüğü baştan sona ezberleyerek ben dil öğreneyim demiyorsunuz. Bu şekilde sözlük ezberlerseniz dili öğrenememiş olursunuz. Yani kullanamıyorsunuz. İngilizce konuş dediğimizde konuşamıyorsunuz. Yani bir dili öğrenmek istiyorsanız bu İngilizce ve Arapça da olabilir. Bunu kullanmanız gerekmekte. Önce bir temelleri öğreneceksiniz. Temelleri öğrendikten sonra ilk yapacağınız şeyler kullanmak ve bunu uygulamak olacak. Programlama dilleri için de bence aynı şey geçerli. Bir programlama dilini öğrenmek istiyorsanız en iyi yöntem bazı temelleri öğrenmek, ondan sonra da artık bunu kullanmaya geçmek. O yüzden bu söz bence önemli. Best way to learn a language is to use it. Yani bir dili öğrenmek istiyorsanız bunun için en iyi yol onu kullanmaktır diyor. Tamam, şimdi öncelikle sizlere bazı tavsiyelerden bahsedeyim. İlk, size ilk tavsiyem günlük olarak kodlama yapmanız. Yani günlük kod yazın diyorum. Neden böyle söylüyorum? Çünkü siz bu işi günlük olarak devam ettirmediğiniz sürece aynı dil gibi, normal Arapça, İngilizce gibi diller gibi bunları da yavaş yavaş unutacaksınız. Yani benim yaptığım şeyleri siz de beraber benimle yapın. Sonrasında kendiniz de yapmaya çalışın. Bu sayede unutmamış ve içselleştirmiş oluyorsunuz. Yani dilde edinme diye bir şey vardır. İngilizce gibi dillerde. Bu dillerde de aynı şekilde. Yani siz bir şeyi ben, benim anlatımımla dinleyebilirsiniz, anlamış da olabilirsiniz ama bunu uygulamadığınız sürece bunu içselleştirmemiş oluyorsunuz. Yani aslında bu dili öğrenmemiş oluyorsunuz. O yüzden kendinize bir limit koyun ve günlük olarak kod yazmaya devam edin. Bu konuda Sabırlı olmanız lazım. Günlük olarak bu işe devam ederseniz bir süre sonra artık yazabiliyor olduğunuzu kesinlikle göreceksiniz. Size ikinci tavsiyem interaktif şekilde kod yazın. Yani yaz başlangıçta böyle ilerleyin. Bunun için en iyi yer mesela Jupyter Notebook. Bunun için bazı programlar da var. Birazdan onları da göstereyim. İnteraktif şekilde yazdıktan sonra hemen kodun çıktısını görürseniz başlangıç için çok faydalı olacaktır. O yüzden buraya şunu yazıyorum. İnteraktif çalışın diyelim. İnteraktif çalışabileceğiniz en iyi platform bence Jupyter Notebook. Ama işte Repl nokta it isminde bir uygulama da var. Evet, Repl nokta it uygulamasına geldiğimde mesela bakın burada kendi kaydınızı oluşturduktan sonra kodunuzu yazdığınızda hemen çıktı alabildiğiniz bir platform. Bakın burada kodları yazıyorsunuz. Hemen sağ tarafta çıktılar görünüyor. Basit olarak kod yazıp hemen çıktı alabildiğiniz için bu repl nokta it internet sitesini kullanabilirsiniz. Biz genel itibariyle Jupyter Notebook kullanacağız başlangıç için. Bu şekilde interaktif çalıştığınızda kod yazıp çıktı aldığınızda başlangıç temelleriniz iyi oturmuş olacak. Size bir diğer tavsiyem bir süre kod yazdıktan sonra veya kodlama yazılım çalıştıktan sonra ara vermeniz. Mesela bu yirmi yirmi beş dakikalık bir çalışma sonrasında ara verme şeklinde ilerleyebilir bence. yirmi yirmi beş dakika çalış, ara ver diyorum. Neden böyle diyorum? Çünkü biliyorsunuzdur belki Pomodoro tekniği gibi teknikler var. Yani insan yirmi yirmi beş dakika çok sağlam bir şeye odaklanıyor. Ondan sonra ara vermesi gerekiyor. Odaklanma seviyesi düşüyor. O yüzden odaklanın, yirmi yirmi beş dakika çalışın. Bu dili öğrenmeye çalışın. Ders alın. Sonrasında yirmi yirmi beş dakika sonra bir ara verin. Bir şeyler yapın. Belki çay, kahve, başka şeyler yapabilirsiniz. Bir hava alabilirsiniz. Sonra tekrar gelin ve tekrar yirmi yirmi beş dakika çalışın. Bu şekilde ara vererek çalıştığınızda çok daha iyi öğrendiğinizi göreceksiniz. O yirmi yirmi beş dakikalık periyotların çok faydalı, çok daha odaklanarak ilerlediğini göreceksiniz. O yüzden çalışma ortamınızı yirmi yirmi beş dakika çalışıp ara verecek şekilde kurmanız bence faydalı olacaktır. Yani şimdi mesela diyelim ki bu kurs elli saat. Siz elli saat günde on saat çalışıp beş günde bitirir ve beş günde Python'u öğrenirim derseniz bunu yapamazsınız. O yüzden bunu bir içselleştirerek öğrenmek için belki günde iki saat kurs izleyeceksiniz. iki saatte kendiniz çalışmanız lazım. Yani günde on saat, yirmi saat çalışarak bir hafta içerisinde Python dilini öğreneyim derseniz olmayacaktır. O yüzden yavaş yavaş ama sağlam şekilde ilerlemeniz bence faydalı. Evet, size vereceğim dördüncü tavsiyeden bahsedeyim. Dördüncü tavsiye de aslında hata yapmanız. Yani burada kod yazacağız, bir şeyler yapacağız. Ben de zaten bunu gösteriyor olacağım. Kod yazarken bazı hatalar yapacağız ve bunu çözmemiz gerekecek. Birçok hata yaparak ilerleyeceğiz. Bunları çözemezseniz ilerleyemiyorsunuz. Hata yaptığınızda aslında sorunları daha iyi öğrendiğiniz için daha güzel bir öğrenme gerçekleşmiş oluyor. O yüzden buraya hata yapın diyorum.
ve çözüm bulun. Hata yaptınız diyelim. Bir hata çıktı burada. Yaptığınız hataları zaten Python size söylüyor. Zaten bunu beraber kullanıyor olacağız. Bu hataları, bu hataların çözümlerini bulmanız lazım. Bunu nereden bulacaksınız? Bunun için çok güzel internet siteleri var. Google'da arama yapabilirsiniz veya Stack Overflow'da arama yapabilirsiniz. En iyi çözüm bunlar aslında. Bir hata yaptığınızda hatanın ne olduğunu Google'a veya Stack Overflow'a kopyaladığınızda orada zaten bu sorunla karşılaşan binlerce insanla siz de karşılaşacaksınız ve onların çözümlerini kendi hatalarınızı düzeltmek için kullanın. Bu şekilde çok daha iyi bir öğrenme yöntemi uygulamış olacaksınız. Evet, şimdi beşinci tavsiyeden bahsedeyim. Beşinci tavsiyem aslında sizinle beraber bu işi yapacak birileriyle beraber çalışmanız. Yani buraya çalışma arkadaşları bulun diyelim. Şimdi siz tek başınıza çalışıyor olabilirsiniz ama bu sizin canınızı sıkabilir. Beraber çalışabileceğiniz arkadaşlar bulduğunuzda daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Aynı şeyleri izleyin ve beraber gidin. Bu şekilde ilerlerseniz çok daha hızlı ilerlediğinizi göreceksiniz. Sonra bir sonraki tavsiyemde de yine bu çalışma arkadaşlarıyla alakalı bir şeyden bahsedeceğim. Çalışma arkadaşı bulup onunla beraber ilerlerseniz aynı sorunlarla karşılaşıp sorunları çözeceğiniz için daha interaktif bir çalışma ortamı olacak. O yüzden bu şekilde çalışma arkadaşları bularak aynı sorunu çözmeye çalışan, Python öğrenmeye çalışan arkadaşlar bularak ilerlemeniz faydalı olur diye düşünüyorum. Evet, altıncı tavsiyeye geleyim. altıncı da işte beşinci ile biraz benzer. Anladığınızı öğretmeye çalışın. Anladığınızı öğretmeye çalışın yazıyorum. Ne demek istiyorum burada? Aslında bir şeyi öğrenmenin en iyi yöntemi bence anlatmaktır. Bunu ben kendi hayatımda da çok ciddi kullanıyorum. Eğer bir şeyi öğrenmek istiyorsanız bunu anlatmaya çalışın birisine. Anlatmaya çalıştığınız zaman göreceksiniz ki olayı tam olarak anlayamamışsınız. Daha iyi anlamaya çalışacaksınız. Daha da iyi anlamaya çalışacaksınız. Birisine anlatmak için çalışırsanız bu işi çok iyi öğreniyorsunuz. O yüzden anlatabileceğiniz birilerini bulun. Ona öğretirken aslında siz kendiniz de öğrenmiş oluyorsunuz. Bu taktiği kesinlikle uygulamanızı tavsiye ediyorum. Ben bunu ciddi şekilde uyguluyorum. Bir şeyi öğrenmeye çalıştığım zaman kesinlikle birisine öğretmek amacıyla öğreniyorum. Ve o birisine öğretme çalışması üzerinde aslında kendim çok iyi öğreniyorum ki birisini anlatırken zaten göreceksiniz bazı yerleri tam anlamamışsınız. O yüzden daha iyi öğrenmeye çalışacaksınız. Daha da iyi öğrenirken aslında öğrenmek istediğiniz şeyi çok iyi öğrenmiş olacaksınız. Bir şeyi öğrenmenin en iyi yöntemi bence öğretmeye çalışmak. O yüzden işte bu bulduğunuz çalışma arkadaşınız olabilir veya başka birisi olabilir veya işte internet ortamı olabilir. Bunu anlatmanız bence çok faydalı olur öğrenme aşaması için. Evet, sizlere son tavsiyemden de bahsedeyim, hemen başlayalım. Son tavsiyem de bir proje yapmanız. Yani şöyle yazalım, projeler yapın diyeyim. Aslında burada projeler deyince çok fazla büyük bir şey yapacak gibi olarak düşünmeyin kendinizi.
Aslında diyorum ki bir şeyi öğrenin, yani Python programlama dilinin temellerini öğrenin ve kendinize ufak projeler yapmaya çalışın. Aklınıza birçok şey gelebilir. Mesela diyelim ki okuyorsunuz, okulda okuduğunuz bölümle alakalı, işte derslerinizle alakalı, notla alakalı bir şeyler yapın veya işte hesap makinesi yapın. Yani bizim burada uygulayacağımız kodları, uygulayacağımız programları kendinize proje olarak bir şeyler yapmaya çalışın. Burada şunu öğreneceksiniz ki bir projeye başladığınız zaman işte takılacaksınız ve takıldığınız zaman problemleri çözmek için yine araştırmak zorunda kalacaksınız. Araştırdıkça yine öğreneceksiniz. O yüzden bir şey öğrenirken yine projeyle başlamak aslında faydalı olur. Yani ben bir şeyler anlattıktan sonra, yani bu temelleri öğrendikten sonra bence yavaş yavaş belirli aklınıza gelen projeleri yapmaya çalışın. E bunları yaptıkça sizin öğrenme yönteminiz, öğrenme hızınız artacaktır. Projeler yaptıkça kendinizi daha güvende hissedeceksiniz. Daha kendinize güveniniz gelecek. O yüzden öğrendikçe bir şeyler yapmaya çalışın. Yanlış olabilir, çok iyi olmayabilir. Kötü kod yazıyor olabilirsiniz başlangıçta ama yaptıkça bu işler gelişecektir. O yüzden bir şeyler yapmaya çalışın. Dediğim gibi ben burada anlatacağım size ama sizin bunları anlamanız için kendiniz yapıyor olmanız lazım. Dinlediğinizde yapmış olmuyorsunuz. Güzel anlıyor olabilirsiniz anlattıklarımdan ama kendiniz yapmaya geldiğinde göreceksiniz ki tam olarak öyle olmuyor. O yüzden bir şeyleri yapmanız çok daha faydalı bir öğrenme yöntemi olacaktır. Evet, şimdi aslında başlamadan önce size bazı tavsiyelerde bulundum. Kod yazma, işte programlama dili nasıl öğrenilir konularında. Bunları dikkate alırsanız ve dikkatli şekilde, sabırlı şekilde ilerlerseniz bence başarılı olabilirsiniz. Evet, biraz başlamadan önce tavsiyelerde bulunmuş olduk. Bir sonraki bölümde ilk kodumuzu yazıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.